Merhaba değerli takipçilerim, bir videoda gene beraberiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben şükürler olsun iyiyim. İnşallah hepiniz iyi olursunuz, huzurlu olursunuz, mutlu olursunuz, bereketli, başarılı, daha ne diyeyim yani. Hep bütün güzellikler sizin olsun. Şimdi bugün ne yapacağım? Ben bu hafta ne yapacağım? Şuradan bir kağıt alalım. Bakayım bir dakika. Düz mü bu kağıt? Düz olur ya, bir şey çizili olur. Şu kağıdı şuraya bir takalım bir hele. Hele bir takalım şu kağıdı şuraya. Heh. Arkadaş. Niye gitmiyorsun ya? He? Heh. Tamam şimdi. Böyle simetrik olacaksın arkadaş. Heh. Simetrik önemli. Düz çizmek çok zor arkadaşlar ya. Şimdi ben ne yapmak istiyorum? Benim bu Discovery Channel belgesinde son kısmında bir yer var. Orada bir binayı çiziyorum. Bunu anlatmıştım çok ama tekrar anlatmak durumundayım. 600 sene evvel Filippo Brunelleschi diye bir mimar. Onun herhangi bir engeli yok. Bu üç kaçışlı, yani binaları üç kaçışlı şekilde çizmeyi ilk o bulmuş. Yani o şekilde binaları çizmiş. Ama benim hiçbir resim dersim yok. Ben üç kaçışlı falan bilmem. Ben orada öğrendim. Üç kaçışlıyı çiziyormuşum meğersem. <laughs> Orada öğrendim. Şimdi nasıl diyeyim size? <clears throat> O belgeselde izleyin. Beni oraya götürdüler. Hiçbir tüyo vermediler. Yani oraya seni biz İtalya'ya götürüyoruz. Floransa meydanında o binalar. Ama şunu yapacağım, bunu yapacağım. Hiçbir şey söylemediler. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ve orada Toronto Üniversitesi'ndeki John Kennedy profesör, yani o bilim insanı, O binanın küçük bir maketini yapmış, onu bana elletmeseydi ben binanın şeklini bilmeme imkan yok. Koca bina önümde dursun, benim ellemekle duvarları ben anlayamam ki. O şekil iki avucumun içinde olması lazım ki ben o binayı tümünü kavrayayım, beynime algılayayım. O küçük bir maketini yapmış, bana orada gidince elletti. 3 boyutlu çiz dedi ve 600 sene sonra görme engelli olarak dünyada o binayı doğru çizen kişi oldum. Yani 600 seneden sonra ilk ben çizmişim. Doğru ama görme engelli olarak onu belirteyim. Ama normal görenler de bazen tüm çizici yani doğru çizemiyormuş ama neden görenler de doğru çizemiyor onu ben anlamadım. Ben mantığıma göre çizdim, olmuş yani. O oldu. <laughs> Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Yani başarmışım. Ben zaten bilmediğim şeyleri bir yerde deneyerek deneyerek aa güzel oldu filan, aa demek ki ben yapıyormuşum bunu falan diye anlıyorum ya artık. <laughs> Ne yapayım yani. Şimdi burada çizmeye başlayacağım o binayı size. Hoppa. Gel bakalım şöyle. Heh. Heh. Kameramız. Şimdi burada kablolarımız var da önüne gelmesin. Kablo nerede ya? Heh. Şarj ediyor da. Evet. Şimdi yerimiz burası. Şöyle biraz daha. Yok yok şöyle. Tamam. Şimdi birinci çizgiyi çizelim. Şöyle olursa şuradan. Şimdi şöyle bir çiziyoruz. Şuraya kadar çizdik. Şimdi ama ikinciyi nasıl çizeceğiz ya? He? Nasıl yapacağız? Kolay mı? Şöyle çevirelim bakalım. Şöyle çevirirsek evet şöyle yapabiliriz. Şuradan. Tamam, onu dengeleriz sonra. Hı. Şimdi iki çizgiyi çizdik. Şimdi gene yerini bakayım siz görün diye. Evet. Şimdi bir tane şuradan olsa, mesafeye bakalım. Bir tane şuradan olsa, bir tane de şuradan olsa, biraz şöyle hesaplayalım. Şöyle olsa, şöyle olsa, Şöyle. Şöyle galiba. Dur şunu koyayım ya, ne olur ki ya. Allah Allah. Dur bakayım. Şöyle yapsam. Çizeriz. Çizeriz abi. Bakayım. Ya düz bir şey çizeyim de bari dedim. Dur ya, şu kalemi bırakayım elimden. Ne oluyor ya? Aman beceriksiz ya. Bu ressam çok beceriksiz ya. Vallahi. Baksana. Dengeleyemiyorsun bile ya. Dur. Yapacağım. Mesafe istiyor. Ya şuradan çizeyim. Yamuk olursa kusura bakmayın arkadaşlar ya. He? Olur mu? Ne yapayım artık ya? Evet. Şuradan şu kadar, şuradan da şu kadar. Şöyle yapsak olur herhalde ya. Kalemi neye kullanıyoruz? Allah Allah. Hayret bir şey ya. Vallahi. Tabii bu binayı çizeceğim şimdi ama bu binanın bir kapısı var. Kare kare demirden yapılmış. Kare kare ve o her karenin içinde arkadaşlar bir heykel, bir şey anlatıyor. Yani öyle basit bir şey değil hani nasıl yapmışlarsa. Arkadaşlar galiba kalemle malemle biraz şöyle böyle ayarladık herhalde ya. Dur şimdi bakalım yapacağız. Bakacağız şöyle şöyle. Hop, sen biraz daha gel bakayım buraya. Evet. Sen geride kalmışsın arkadaş. Sen de şöyle gel biraz ya. He. Oy dur. Bir dakika. Yamuk çizmeyelim. He, bakayım. Yukarısı nasıl? Yukarısı. Oo, yukarısı. Arkadaş bu bayağı yukarıda şey var ya. Şuraya mıydı? Şurayı koyarsam bakayım. Heh. Şimdi dengeledik mi? O zaman şöyle yapacağız. Şurayı da dengeleyeceğiz. Oy, nereye gidelim?
Arkadaşlar kolay değil. Vallahi bak özür dilerim. Yani yapamazsam. Orada çizdim şakır şakır ya. Demek ki ben o zamandan bu zamana 9 sene geçti. 9 sene yaşlanmışım demek ki. Değil mi? Ondan mı olmuyor? Şimdi demek ki bu orta çizgi şöyle şuradan şöyle gelecek arkadaş. Heh. Şimdi bu şöyle gelecek. Daha şöyle gelecek. Şu burası şöyle düz olacak arkadaşlar. Hı. O zaman bu şöyle geliyor. Şuradan şöyle gelecek arkadaşlar. Bakayım. Şimdi biz bunu ne yukarıdan ne aşağıdan, tam ortadan bakıyoruz. Karşıdan ve ortadan bakıyoruz arkadaşlar. Şeyler, hep videolar izliyorum da hep arkadaşlar arkadaşlar hep söylüyorlar. Şimdi şu şöyle, şu şöyle, şöyle, şöyle. O zaman şuradan şöyle biraz daha birleştireceğiz. Şurayı, şöyle şurayı birleştireceğiz. Şimdi canlarım benim şöyle yapacağız. Heh. Oh be. Heh, of. Ya basit 4 tane çizgi ama gel de bana sor. Şimdi şu orta, şu orta, neresi orta? Şu, şu, şurası. He? Şurası mı? Bakayım. Oğlum yanlış yere yapma. Bak. Vallahi senin ressamlığın filan vıt gider ha. Kimse sana, ya esasında ressam değilim de işte. Şimdi bakayım şöyle. Gel. Gel gel gel. Heh. Şimdi şöyle çevirelim bari. Şuradan takılacak elime bu ama. Şurası arkadaş.
Ne diyorlar bunlara? Bu binalara bir şey diyorlar ama şapel mi? Ne diyorlar ya? Şimdi şöyle. Şöyle. Şöyle arkadaş. Esasında yani incesini düşün, kalem gibi oluyor ya. Değil mi? Şimdi şöyle. Evet. Heh. Arkadaş şunu çizdim ben işte ya orada. Kıyamet koptu ya. Şurada mesela şurada bir kapısı var. Diyelim. Bu kapı böyle biliyor musun? Kaç tane? Ya ben burada az çizdim de. Buna kaç kare? Oho! Bunlar böyle kare kare. Her karenin içinde bir heykel var. Yapılıyor. Şu kısımlar da hep cam. Hep buralar böyle cam. Aşağı kadar sırayla böyle camlar falan. Yani işte şunu orada çizdim ama şöyle bir de şeyi vardı onun. Şöyle, şöyle hani kenarında dolaşıyorsun ya. Şöyle, şöyle bir kenarı var. Hani burada insanlar böyle etrafında dolaşıyor ya. Heh. Şimdi tamam. Hoppa. Evet. İnşallah böyle bir şey arkadaşlar. Bunu çizdim ya. Bu böyle, böyleydi. Bilmiyorum yanlış mı çizdim ama hatırımda böyleydi. 9 sene oldu. Ama ben hafızama kaydettiğim bir şeyi kolay kolay aynı konuşamıyorum. Kolay kolay. Kolay kolay unutamıyorum. Bir daha kalıyor kafamda. O özelliğim var. Ya gördünüz mü? Ya kimse de gördük tamam çek şunu demiyor ki. Ben ne yapayım ya? Allah Allah. Gördük hadi kaldır şunu tamam. Tamam arkadaş ya. Allah Allah. Ne gösteriyor boyuna? Yaptır işte. Heh. Oh be. Rahatladım. <laughs> Evet arkadaşlar. Size şunu çizdim hemen çabucak da. Yani çabucak dediğim para ayağa uğraştım da. Kalemin yardımıyla oldu. Ama orada vallahi inanın böyle kalem falan koyup da böyle bir şey uğraşmadım ya. Nasıl yaptım ben onu?
Böyle tuttum kalemi, zıt çizdim. Böyle tuttum kalemi, zıt çizdim. Böyle zıt çizdim ya. Nasıl oldu orada? Anlamadım gitti. Burada bak kalem koydum da yamuk olmasın diye. Gene de yamuktur da. Bilmiyorum, siz artık yazarsınız yamuk mu oldu mu olmadı mı. Hatta o şeye girerseniz o İtalya'nın Floransa meydanındaki binaları filan şey yaparsanız orada mutlaka bu binayı filan internette görünüyordur. Vardır yani. Oldu. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum. Şimdi düğmeyi buluyor. Nerede düğme ya? Heh, buldum. Sizi de şimdi böyle bulayım. Ay dur, sizi bulayım. Nasıl bulayım? Çalayım ondan sonra bir müzikle bitireyim tabii ki. Hoşça kalın.